Eski bir K G B ajanı ve bugün ise Rusya'nın başkanı olan Vladimir Putin, Rusya'yı mağlup edilmiş bir soğuk savaş kalıntısından Avrasya'nın en korkulan süper gücü haline getirdi. Ancak Putin'in olası bir ölümü sonrası dünyayı ne gibi sürprizler bekliyor? Putin'in yerine sizce kim geçerdi? Ölümü Ukrayna'daki savaşı durdurabilir mi? Ve bu neden Rusya'da iç savaşa yol açabilir? Arkasından gelecek olaylar gerçekten merak uyandırıcı. Ya Olsaydı kanalımızda bugünkü konumuz, ya Putin ölseydi ne olurdu? Eski bir K G B ajanı olarak Vladimir Putin, erkeksi bir imaj olduğunu düşündüğü şeyleri yansıtmayı seviyor. Putin'in raporları, Rusya'yı Sovyetler Birliği'nin daha önceki ihtişamlı günlerine döndürmesinin bu planla ilerlerken zihnine hakim olduğunu belirtiyor. Eee boşuna K G B ajanı diye söylemiyoruz. Bu adamın yaptığı hareketin altında mutlaka bir amaç yatıyor. Putin nüfusun yüzde yetmişinin haber aldığı Rus televizyonlarını kontrol ediyor. Yönetimi internet üzerindeki bilgileri sansürlemesiyle tanınıyor. Putin öyle bir insan ki kendisinin başkan olarak iki dönem daha koltukta kalmasını sağlamak için ülkenin kanunlarını bile değiştirdi. Bu da Putin'in seksen dört yaşında iki bin otuz altı yılına kadar iktidarda olabileceği anlamına geliyor. Putin'in güce olan tutkusu, çocuklar dahil olmak üzere masum sivillerin cinayetine sebep olarak Ukrayna'ya saldırmasına yol açtı. Uyguladığı bu rejim aynı zamanda Avrupa'daki en büyük nükleer enerji santralini de hedef aldı. Peki bu bariz diktatör bugün ölmüş olsaydı yerine geçecek kişi Ukrayna'daki savaşla nasıl başa çıkabilirdi? Putin'in ölümü açıklanmasıyla birlikte Rusya, başka bir Rus terör hükümdarı olan Stalin'in ölümünden beri görülmeyen bir iktidar boşluğuna tanıklık ederdi. Oligarklar, yani ülkenin önde gelen grup üyeleri ve politikacılar elde edebilecekleri her şeyi almak için uğraşırlardı. Peki Putin'in boş koltuğu ilk kimin hakkı? En kısa zamanda iktidar Rusya Başbakanı Mihail Mishustin'e geçerdi. Bu geçici başkan bir sonraki seçime kadar doksan gün boyunca ülkeyi yönetirdi. Bu, Putin yanlarının güçlerini toplaması için fazlasıyla yeterli bir zaman olurdu. Görüyor musunuz? Putin Rusya'nın son seçilmiş başkanıydı ve göreve geldiği zaman sadık yandaşlarını çok önemli mevkilere yerleştirdi ve politik düşmanlarının gücünü azalttı. Adaylığını koyan ve hükümet karşıtı eylemler düzenleyen muhalefet lideri Alexei Navalny gibi insanlar ise hapse atıldı. Bu özgür ve adil bir seçim için çok fazla.
Artık görevde baş aktör olmadan diktatör sempatizanları gücü zar zor tuttukları ve birbirlerine karşı darbe planladıkları için Game of Thrones'un gerçek hayat senaryolarını oynamaya başlayabilirlerdi. Fakat bu Rusya'nın Ukrayna'daki mevcut savaşı için ne anlama geliyor? Koronavirüs tüm dünyaya yayıldığında Putin'in ülkesindeki popülerliği dibe vurdu. Ancak Ukrayna saldırısı kamuoyu güvenini şaşırtıcı bir şekilde yüzde altmış dokuza kadar birdenbire yükselterek pek az kişinin kurabileceği milliyetçi bir hayali meydana getirdi. Putin, Ukrayna'nın NATO'ya katılma hamlesinin Rusya'nın güvenliği için büyük bir tehdit oluşturduğunu iddia etti. Bu yüksek seçilme oranları onlarca yıllık propagandalara rağmen Rusların yüzde elli biri iki ulusunda bağımsız kalmaları gerektiğine inanıyor. Önümüzdeki liderlik rolünü kim üstlenirse Putin yanlısı politikalarına devam edip etmeyeceği veya uluslararası ilişkilerde yeni bir sayfa açacağı konusunda zor bir karara sahip olurdu. Ancak bu savaş bilinmeyen birkaç faktörü oyuna dahil edebilirdi. Özellikle Putin ölümünden önce kendisinden sonra gelecek kişiyi dikkatle seçmezse askeri yetkililer iktidarı ele geçirmeye çalışabilir. Bu Rusya'nın askeri kuvvetlerini, kimyasal silahlarını ve hatta nükleer ateş gücünü daha dengesiz ellere teslim edebilir. Artık yönetimde diktatör olmadan böylesine büyük bir ülkeyi bir arada tutmak imkansız olabilir. Ayrıca bu, Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa Birliği'ne Rusya ekonomisini yıkıma uğratma şansı tanıyabilir. Rusya Ukrayna'ya saldırdıktan sonra dünya Putin'e ekonomik yaptırımlarla saldırarak yanıt verdi. Rusya'nın para birimi rublenin değeri A B D'nin para birimi bir sentin altına düştü. Swift bankacılık sistemi birçok Rus bankasının servislerini kullanmasına son verdi. Bu trilyonlarca dolara eşdeğer ticari faaliyetlerin işlemini durdurduğu anlamına geliyor. Bazı hava yolları Rus vatandaşlarını uçaklarına bile kabul etmiyor. Üstelik çok sayıda ülke hava sahalarını şimdiden Rusya'nın uçuşlarına kapattı. Ruslar şu anda kendi ülkelerinde neredeyse kapana kısılmış durumdalar. Avrupa'ya seyahat edemiyorlar. iPhone alamıyorlar. Kazançları her gün düşüyor. Ve baskı hisseden sadece üst tabaka da değil. Rusya nüfusunun yarısından fazlası yıllık altı bin dolar veya daha azıyla geçiniyor. Düşen yaşam standardı ve ekonominin çökmesi yeni bir muhalefet partisine yol açabilir. Belki de hapse atılan Navalny, Putin'in ölmesiyle birlikte bu yeni döneme önderlik etmek için serbest bırakılırdı. Ancak yaptırımlar ve yasaklar sadece Rusya'ya zarar vermezdi. Bu ülkeden yurt dışına bunca akaryakıt ve petrolün satılması nedeniyle gaz fiyatları daha önce görülmemiş seviyelere çıkardı. Rusya, mısır gevreğinde kullanılan tahıl vasıtasıyla dünya ihracatının yüzde otuzunu oluşturuyor ve ihraç ettikleri bütün o mücevher, demir ve değerli metalleri de unutmayın.
Dünya Rusya'ya set çektikten sonra işleyen tedarik zincirinin nasıl devam edeceğini çözmesi gerekirdi. Yönetimin başına kim geçerse geçsin, tüm taraflar üzerinde artan baskı Rusya'nın Ukrayna'dan elini çekmesine yeterli olabilirdi. Ne de olsa ortada eskisi gibi hazineye para sağlayacak kaynak yokken bir savaşa devam etmesi pek akıl kârı olmazdı. Putin hayattayken onun siyaset tarzını devam ettirecek bir kişi ortaya çıksa bile Rusya bir izolasyon dünyasıyla ve giderek artan yoksullukla yüzleşmek yerine Batı ile yeniden işbirliği içinde olmayı düşünmesi gerekebilirdi. Rusya'nın köşeye sıkışmasıyla birlikte bir zamanlar diğer ülkelere ait olan topraklardan vazgeçmesi gerekebilirdi. Putin'in Kırım ve Donbas'a olan ilhakı sona erebilirdi. Ayrıca bu toprakların Ukrayna'ya iade edilmesi, yasa dışı olarak parçalanmış bu ülkede yaşayan insanların gururunu tekrar kazanmasını sağlayabilirdi. Eğer Rusya'da bu türden sert ekonomik politikalar ve yaptırımlar değişmezse bölgedeki koşullar topyekün bir isyana dönüşebilecek bir kargaşa meydana getirebilirdi. Bu kargaşayı devralan her kimse parçalanmış bir toplumu yeniden kurmak ve küresel güveni yeniden tazelemek ile ilgili olarak uzun bir dönem boyunca içinde olurdu. Ukraynalılar ancak Putin'in ölümü ve Rusya ekonomisinin çöküşünden sonra yeni bir barış dönemi umut edebilirlerdi. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda Vladimir Putin şu anda ölse Rusya'yı nasıl bir geleceğin bekleyeceğiyle ilgili olası senaryoları ele almaya çalıştık. Ancak şunu belirtmek isterim ki bu anlattıklarımız tamamen teori ve varsayımlardan yola çıkılarak hazırlanmıştır. Dolayısıyla bu ve bundan sonra yapacağımız ya olsaydı tarzındaki bütün videolar tamamen kurguya dayanarak tahmin, teori ve medyada öne sürülen tezlerden esinlenerek yapılmıştır. Videoları bu bilgileri göz önünde bulundurarak izlemenizi tavsiye ederim. Eğer videolarımız hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Ayrıca video hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir de kanalda artık gizemli olaylar, evrende cevaplanmayı bekleyen ilginç sırlar ve tarihi açıdan araştırılmaya değer birçok konu başlığıyla ilgili videolar yapmayı düşünüyorum. Eğer siz de ele almamı istediğiniz video konuları varsa onları da yazmayı unutmayın.